Sözlerini de istiyoruz. Bir şey diyecektim ya.
Çadır kuracak sandım sundum ben.
Tamın oğlu da sandım sundum ben. Haydi Melek.
Çadır kuracak.
Haydi.
Manyağa bak. Karşıdan bir atla geliverdi. Bunu değil lan, öbürünü çal.
Amcamın oğlu sandım
Sandım sundum ben. Amcam oğlu sandım sundum ben.
Oğlu sandım sundum ben.
Bacaklara.
Kaçtan bir de ah ne bileyim ben.
Ah ne bileyim ben.
Kaçtan bir
Karşıdan
ah ne bileyim ben. Amcamın oğlu
amcam oğlu sandım sundum ben.
amcamın oğlu
Amcamın oğlu sandım sundum ben.
Haydi Hüseyin.
Bacakları havaya kaldırıverdi beni. Ah ne bileyim Bacakları göbeğe dikiverdi beni.
ah ne bileyim ben.
Ah ne bileyim ben.
Ah ne bileyim ben.
Çocuklar çıkacak sandım sundum ben.
Koro koro.
Çocuklar çıkacak sandım sundum ben.
Sandım Pardon, pardon.
Atadan sonra da karnına şişti. Ah ne bileyim ben. Atadan sonra da karnına şişti.
Alparslan'a
Ah ne bileyim ben.
Ay ne bileyim ben.
Kabakta yemiş sandım sundum ben.
sandım sundum ben.
Kabakta yemiş sandım sundum ben.
Allah Allah.
Kapıdan sonra bir şey de çıktı. Ah ne bileyim ben. Kapıdan sonra da bir şey de çıktı. Ah ne bileyim ben. Tavşan da göcemiş sundum ben.
Tavşan gücü sandım sundum ben. Tavşan da kocayı sandım sundum ben.
Tavşan da göcemiş sundum ben.
Hemen Elmalı'ya girelim.
Tamam.
Bravo.
Elmalı'yı da çalalım ama ya.
Konuşma lan, konuşma.